Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. PES 2021 ile ve Klan Maç'ta yine kuzenim Kemal ile karşınızdayız. Klan Maç yapacağız. Kemal hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk abi, merhaba. Nasılsın?
Ne var ne yok, nasılsın? İyidir, sen nasılsın? Görüşmeyeli bayağı zaman oldu. <laughs>
Görüşmeyeli bayağı zaman oldu. Aynen.
Evet, bakalım
<laughs> Bakalım hayırlısı.
körelmiş miyiz? Bu arada arkadaşlar kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Körelmişiz.
Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca son 2-3 videoda bahsettiğim üzere arkadaşlar, şu şöyle gösteriyorum şimdi. Sağ üst köşede eşimin yemek kanalını da koyuyorum. Destek verirseniz, abone olursanız 800'ü falan bulduk abone olarak. 1000'e fazla bir şey kalmadı. Destekleriniz geldi biraz, 10-15 abone. Yine desteklerinizi bekliyorum. Destek olursanız çok memnun oluruz. Mutlu edersiniz bizi. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ben seviye 25'im. Şöyle göstereyim, görüyorsunuz. Kemal de seviye 27. Kemal benden ileride gidiyor. Tebrik ediyorum.
Dişimize uygun bir rakip bekliyoruz.
Aha, hemen geldi Kemal rakip. Çok çabuk geldi bu sefer.
Gelsin, gelsin, gelsin.
Kızım oradan in bakalım.
Çok çok çabuk geliyorsa çok yüksek oranlarda olmuyor.
Bakalım kim gelecek.
Numaralar olmuyor yani. Seviye bizim gibi, bizden kötü, bizden biraz iyi.
Evet. Bekliyoruz rakibi. Tabii bir süre oynamayınca biraz 12'ye 1 seviye. <laughs>
Bu şey oldu. Bir bilgisayarda oynuyor ikisi.
Evet. Yani ne diyorsun yani?
Aynen böyle oldu yani. Bir bilgisayarda iki kişi oynuyor.
Ne diyorsun yani?
Yani yan yanalar,
Parçalarız mı diyorsun ya? Hayır, ne diyorsun yani?
yan yanalar diyorum. <laughs> Demiyorum, yan yanalar.
Parçalarız mı diyorsun? Parçalarız mı diyorsun yoksa?
Tabii ki her zaman parçalarız abi.
İyi, bayağı yukarı okumuz görüyorsun değil mi?
Bahsettim mi?
Bayağı bir yukarı ok var yani.
Evet, çok fark ediyor. Oyun içinde çok fark ediyor.
Kesinlikle fark eder. Şöyle hemen gelişmiş talimatlardan defansiften Vieira'yı defansif yaptık.
Yani abi Beckenbauer'e sağ beke alabilirsin.
Kontra hedef Ronaldo.
Sağ bek daha iyi Beckenbauer'in.
Diğer kontra hedef Messi. Beckenbauer'ı sağa mı alalım diyorsun?
Sağ bek bence daha iyi olur.
94-96. Yok. Ha? Yok, 94-94 oluyor.
Ay,
Öbür türlü 96-91. Gerçi bir tane fazla oluyor. İyi, tamam, Maldini israfa.
Van Dijk alabilirsin onun yerine.
Van Dijk ya yukarı çapraz da yukarı oklu oynayalım ya. Ramos dursun bu maçta.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam olur.
Kayra FC. Kayra. Kayra diye benim bir arkadaşın oğlunun ismi var ama acaba o mu Muhammed diye. <laughs> Bakalım.
Kayra FC. Rakibin kadrosunu nasıl buluyorsun? Şu an görünen 11 Ronaldinho, Ronaldo, Messi, Vieira'sı var.
Rakibin kadrosu
Varane defansta.
yani kadrosu güzel ama çok ofansif ya,
Bizimki kadar değil değil mi yani? Yani bizim kadar değil. Burada büyüttüm şu an ikimizi de. Bizim kadro gibi değil.
yani bizim kadrolar efsane ya.
<laughs> Tabii canım ama şu Ronaldinho'yu attım da çıkaramadım Kemal ya. Çıksa isterdim yani.
Ben de Ronaldinho,
Bir Maradona, bir Ronaldinho lazım bana. Bir de bende eksik, sende var. Neymar yok bende. Bu üçü kaldı yani.
ben Maradona Neymar'a da attım. Neymar çıkmadı. Var da daha iyisi vardı.
Aslında Zidane'ı falan getirseler keşke ya.
Onu ben çıkartamadım.
Niye getirmiyorlar? Anlaşamıyorlar mı acaba?
Bana Zico çıktı.
Hayır, hayır, efsaneler içinde Zidane'ı niye getirmiyorlar sence?
Maradona için attım, Zico çıktı.
Evening to you from what is pretty close to an
Anlaşamıyorlar mı acaba?
Ben de Brezilyalı Ronaldo'yu bekliyorum.
ideal evening for football. There is
O da evet, o kesinlikle onlar lazım.
Adriano'yu bekliyorum.
Ronald and his wife. It's a great
Adriano pes
Adriano'yu koyuyorlar da Ronaldo'yla Zidane'ı koymuyorlar.
and
Ve maç başlıyor. Ben sarıyım.
these
Kemal bu sefer pembe değil arkadaşlar, yeşil.
amount of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
pembe bana zaten olmuyordu ya.
The teams I know are pumped for this. They are fantastic
Pembeyi
Ne
sorts
sevmemiştim.
oluyor ya? Ne oluyor? Heh.
A great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation.
Ronaldo'dan bir pas. Çok güzel. Beckenbauer gidiyor.
Very, very impressive.
Bir ara pası.
Quite a sight.
Mbappe'ye. Mbappe.
Mbappe!
Atamadı Mbappe.
This could fall anywhere. Oh, that is asking for trouble.
Ne oldu?
Ne oldu lan? Offside mı?
Offside mı Ronaldo?
Presumably for offside.
Neyse. İlk atak bizden sayılır.
Ya bu takımı ağlatırız biz ya. Sana diyorum mu? Ağlatırız ağlatırız bak.
Öyle diyorsun yani. Hadi bakalım.
It's been taken straight back.
Kesinlikle ağlatırız.
He's through. Messi, and he's searching through. He's gone for it.
Ve Messi attı.
It's hardly a surprise, is it?
İlk golü atıyoruz.
That's what
Sana,
1.
for a player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at
sana diyorum yani ağlatırız. Tarihi fark yaparız abi.
O derece diyorsun yani.
important times. Yet another
Şöyle o zaman güzel bir pas.
Kesinlikle.
Güzel bir pas daha.
Well, he was never going to miss from there.
Bir pas da Messi'ye. Bir pas Mbappe'ye, offside
So much
Offside.
yok.
criminal. Big chance!
Offside yok. Orada Mbappe çıktı da keşke aşıttırsaydım ya. Çok dibine gittim.
Well, no, that's not the ball he wanted.
Hızlı başladık.
Mbappe! Mbappe!
Mbappe vurdu. Kaleci zor çıkardı.
Denied brilliantly! The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
Aşağı atabilirsin.
And here's Cristiano Ronaldo.
Çok oynadım.
Evet, çok oynadım.
Alexander Arnold. Beckham demonstrates his quality.
Çok güzel pas.
Mbappe.
Yapıştır ama adama değil. Adama değil.
Kroos with a
Lan ne oldu?
Tek kale oynuyoruz sanki.
fell there.
Ya sana dedim ya bu takıma fark atacağız dedim ya. Ama kaçırdık yani. 2 gol kaçırdık şu anda.
Roberto Carlos
Evet.
hoists it high. Decent looking ball. Big chance!
Niye çıkardın kaleciyi?
1-on-1. It's Cristiano Ronaldo!
Niye çıkardın kaleciyi? Fark atacağız diyor bir de ya. Niye çıkarıyorsun oğlum kaleciyi? Al gol sevinci yaşıyor Ronaldo.
Ne bileyim.
Really is quite fabulous.
Ne bileyim boş boş kalacağını.
Ronaldo'ya gol sevinci yaşattın.
That's always a great sight, you know, on a football pitch.
Yaşasın ya.
Footed, showed great balance and a real
Yaşasın da bizdeki Ronaldo yaşasın.
Abi
really smart.
ben zevki kaçmasın diye yaptım ya.
And that has added a whole new dimension to the game.
Çok zevk aldın yani.
Oh, look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked,
Kesinlikle.
At.
and I still haven't moved.
Lan Mbappe.
Romagnoli did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on.
Rakibi küçümsersek fena olur vallahi.
Tries to stroke it through.
Oo. Offside Ronaldinho.
Ya o kaleci boş boş kaydı ama ya.
Referee has his flag raised for
O kaleci nasıl boş boş kaydı anlamadım.
Vur.
Has a pop!
Lan bir de düzgün çek şunu.
Ama
İlla, illa çarpıyor birine.
he. Şans.
Messi.
Oo, adam ne döndü be.
There's the through ball.
Evet.
Nedved does well to read it and intercepts. Kroos tried to play it through.
Peter, his body shape was a giveaway before he made the pass, and its obviousness was appreciated.
Çok güzel be. At bunu.
Has a hit!
Harika bir gol. <laughs> Ne çaktı be.
And there!
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Gördün mü?
Şöyle kayalım biz de sevinelim. Sevinme sırası bizde.
The technique perfect.
Oh, look, the keeper didn't know whether he was coming or going in
Çok güzeldi ya.
Evet, harikaydı.
the end. He just got lost.
Kaleci bir şaşırdı, gördün mü?
Evet.
Dur izletmedi.
Galatasaray take the lead.
And they've been caught out here.
Hadi be.
At ya.
Tam atacaktın değil mi?
Bastım ki atmadı.
That's the throw. It's it back.
Bomboştun orada.
Paslı.
He acknowledges that he should have come up with something better there.
The movement was good, but the pass lacked authority, a cause of mild.
Messi!
<laughs> O ne lan? Kayarak vurdu.
Lan nasıl vurdu ya?
Messi'nin ayağı kaydı. <laughs> Kaleci sakatlık yok. Niye taca attı topu? <laughs> Roberto Carlos uzun taşları sever.
Mbappe! And through to the goalkeeper.
Geçmedi.
Vieira. Forward it goes. Has he picked him out? And out to safety.
Hata yapmadı Ramos.
Referee's given a throw. Sergio Ramos.
Çok güzel paslaştı takım.
And it's played forward.
Ne yaptı gördün mü?
<laughs> Ne yaptı?
Throw it.
Dikkat etmedim.
Top bendeydi.
Intercepts the throw.
Gitti gerizekalı kaymaya falan çalıştı.
That's well read.
Bir şeyler yaptı ama.
Tek oyna. Heh, tek oyna güzel.
And it's Messi.
Lan ben de Messi'ye attım ama tekte vurmadı.
Romagnoli.
Of.
To the ball.
Ya bu nasıl iş ya?
To Cristiano.
Gerçekten.
And the shot!
Bak çıkmadın, yemedik. Kaçırdı adam.
What would have been a memorable goal.
Gereksiz çıkma.
He's the one player you want on the ball running at defences, and that's precisely why.
Ya
And it's half time.
Ve ilk yarıyı 2-1 önde kapatıyoruz.
Good half 3 goals and just 1
Ne diyorsun Kemal?
iyi oynuyoruz.
second to
Kaliteli oynuyoruz.
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
Pozisyonlarımız var. Şutlarımız var.
I mean, from what we've seen so far, both sides have provided ample
Tabi pozisyon önemli.
Şutlarımız iyi.
evidence that they can
İkinci yarıyı
Ama işte
add more goals, and I'm sure their respective
bekliyoruz rakibi.
gol atamamızın sebebi çok rakibe çarptı şutlarım.
managers have reminded them that the next one will be pretty crucial. So it's going to be interesting to see how the teams come out for the next period.
Her şutum rakibi buldu.
Well, it remains very delicately poised, and based on the promise we've seen through the first 45 minutes, I wouldn't be
Umarım ikinci yarı fileleri bulur.
İçimden bir ses ikinci yarı çok güzel bir gol atacağımı söylüyor.
surprised if this takes another twist or two. It certainly would be in keeping.
Hadi bakalım. Kendi kalen olmasın ama.
Go to the half-time break with a narrow lead, 2 goals to 1.
Yo, onu fazla atmıyor. <laughs> Emin misin?
The action has already resumed here.
Şuta basmıştım da son dakika erteledik.
Whistle's gone, that's a foul.
Ronaldo'ya doğru şişirebilirsin. Carlos'a da olur.
Vieira.
Ya nereye attım ya?
Cristiano Ronaldo.
Oo.
Real chance to break. Gets away from his opponents. And Messi!
Yiyorduk az daha.
What a wonderful stop!
Messi really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
Adam çok boş kalıyor ya. Yok bizim takım oyuncuları da küçümsüyor anlaşılan diyorum. Sadece ben değil yani.
<laughs> Aynen. <laughs>
And that's sprayed out wide. Mbappe
Çıkarak artık şu topu.
battles to win it back. Beckham has got himself.
Kör dövüşü gibi oldu orada ya. Ronaldo'ya havadan.
And it's Beckham. Lobs it.
Güzel bir havadan indir. Lan gelse yapıştıracağım
Roberto Carlos.
Geçmedi be.
be. Gelse yapıştıracağım voleyi.
Messi.
Gelecek gelecek. O da gelecek.
Kroos takes the long option.
Vieira var orada. Ronaldo.
Make that interception. Now it's Cristiano.
Burada da Ramos var.
Well, try as they might, they just couldn't get into an attacking area.
Çok güzel. İyi gördün orayı. Ya kaptırma ya.
Can't get better
Aa,
Sanki bir anda yavaşladı ya.
That's not going to make it.
Kaleciye dönebilirsin. Olsaymış.
And the assistant referee rightly gives him offside.
Offside verdi. Su mu içiyorsun? Ne içiyorsun?
Vallahi Nescafe vardı. Soğumak üzere.
Ah, there's some movement on the bench, and we are going to see a change.
Ya afiyet olsun. Bayağı ileri attın ha. Bir arkaya şey olsaydı.
Vieira. And that's been won straight back.
<laughs> Mbappe illa ben alacağım diyor.
They get a throw in.
Mbappe'de öyle huylar var ya.
İçeri doğru koşuyor Mbappe. Ronaldo ama gelmedi. Yapıştır.
He's had a go!
<laughs> Ne oldu ya?
Benim adamların şutları niye hep, benim adamların şutları hep niye şeye gidiyor ben anlamadım.
His defensive capabilities there. Good striker's tackle.
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing.
Önüne geç, önüne geç.
But instead, he looks as if he relishes the chance to dig in for his team here.
Ya var ya fark atacağız dedik. Adam oynaya tuttu ya.
Mbappe. Oh, he's broken through.
Git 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 git.
Going for goal!
Aşırtma attım, atamadım ya.
Üst köşede vardım ama.
Mohamed Salah tries lifting it over.
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
Well, hit and hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
Well, there's no two ways about it. This is what they have to do.
Çok güzel be. Of.
Kaan nasıl kaçtı be?
Çok güzel paslaştık orada. Ronaldo arkadan dolandı falan böyle.
Cristiano Ronaldo certainly could have and should have made more of that.
Ben bu pozisyona inanmadım herhalde abi ya. <laughs>
Ama çok iyiydi ya.
Over to the left.
Böyle
Çok güzel bir paslaşmaydı yani.
Dinks one in. And intercepted, and that will come to nothing.
Geçmedi be.
Varane floats one over. And it's Vieira. Good idea, just poorly executed. Good challenge, he just stood firm.
<laughs> Allah Allah.
Messi tries to stroke it through.
Vur. Çok güzel aldın önüne ya.
Should have put that one away.
ya
Soluyla plase vurdu. Sağıyla yapıştıracağına.
Could have made things safe.
ters geldi ayağına.
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
Çok güzel. Harika.
Ronaldo is onto it, take it up.
Mbappe de dön. Lan Messi de geldiydi.
Galatasaray are clearly looking
Gördüm gördüm de önüne alamadı.
Evet.
to kill this game off. It's keeping the ball away from the other end too.
At Mbappe'ye. Vur. <laughs> Ama harika paslaşıyoruz ha. Son 3-4 ataktır. Yani baya baya.
Galatasaray make this one safe.
Kesinlikle.
Baya baya.
Ronaldo has put the ball now to
Üst düzey paslaştık yani.
Sıkıntı rakibe fark atarız dedik de rakibi zor yeneceğiz gibi <laughs> görünüyor.
2-1. Yeneceğiz mi bakalım? Son dakikada bir şey olmazsa.
Ya her türlü yeneriz ya.
Beckham goes looking.
Şimdi yeneriz abi.
Look, with time running out, they have to get the ball in the penalty box, and if it means a long punt, then so be it. They've got to give themselves a chance.
Lan ne oldu?
Toni Kroos.
Aha.
Well, it remains up with that little bit of class to rescue this situation, and it needs to be any time now, really.
Hemen Ronaldo'ya.
Sergio Ramos tries to get it forward quickly.
Oğlum adam gelmeye başladı lan.
And here's Kroos. And here's Cristiano Ronaldo.
Lan.
Added time.
<laughs> Korktun değil mi?
Evet. Ne diyorsun?
<laughs>
The whistle. Galatasaray winners by the
He?
İyiydi ya. İyi oynadık ama golümüz azdı.
It could have gone either way, but a win is a win.
Bu da bizim şeyimizden kaynaklı.
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
Bir
Güzel.
Yeah,
bayağıdır maç
Yine de
Game plan, which
yapmıyoruz.
güzel maç oldu.
was about hammering away at
Güzeldi güzeldi.
Paslaşmalarımızı
Güzel maç oldu canım.
it paid off.
ben beğendim ya.
To me, they were persistent.
Paslaşmalarımızı beğendim. Sen ne diyorsun?
Yani şutlarımız var, şutlarımız da vardı, paslaşmalarımız da vardı.
Remains for me is to
Özellikle ikinci yarının böyle ikinci yarısında son 15-20 dakikada falan çok güzel 3 kere falan çok iyi paslaşarak gittik. Yani ben orada çok zevk aldım.
Yani karşı karşıya falan da kaçırdık aslında.
Evet.
Patlatabilirdik ama şans işte.
Neyse bakalım.
Ya bu da şeyden dolayı maç eksiğimiz var.
Aynen.
Biraz ısınsak 3-5 maçtan sonra alışıyoruz da daha ikinci maç.
Aynen. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalında PES 2021'de Kemal, kuzenim Kemal'le, kardeşim Kemal'le bir başka klan maçının daha sonuna geliyoruz. Tam böyle ısınıyoruz aslında ama <laughs> devamını getirirsek, ısınmışken veya maç çekersek, video çekersek çok daha farklı şeyler olacağını düşünüyorum ben Kemal, sen? Isınmış bir vaziyette şey oynarsak çok daha farklı olur.
Ya ben de aynı fikirdeyim. Ben de aynı fikirdeyim.
Belki bundan sonra böyle yaparız arkadaşlar. Aynen.
Isınmadan biraz sıkıntı oluyor yani. Hani gol atamıyoruz. Gol yollarımız biraz sıkı kalıyor.
Aynen.
Ama onun dışında iyiydik yani.
Videoyu kapatmadan diyeceğim bir şey var mı? Bu arada 26'ya 27 seviye olmuşuz. Bir derece kalmış <laughs> aramızda.
Abi, abi beni yakalıyorsun.
Evet. <laughs> Kovalıyorum seni.
<laughs> Tebrikler.
Az kaldı yakalamama.
İyi. Aynen. Derecemiz de 401 olmuş.
Evet.
Yavaş yavaş güçlü rakipler gelinmeye başlayacak işte. Biz de arttıkça.
Evet arkadaşlar.
İyi oluyor. İyi maç oluyor yani.
Evet. Daha da güzelleri gelecek inşallah. Videoyu yavaş yavaş bu arada bitiriyorum arkadaşlar. Oyun Eserim kanalımda PES 2021 tüm hızıyla devam edecek inşallah. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca videonun başında dediğim gibi şu üst köşede biliyorsunuz kartlar var. Orada eşimin de yemek kanalı var. 800 aboneye geçtik. Desteklerinizle 1000'i bulacağımızı düşünüyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz ve teşekkür ediyoruz şimdiden. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz Kemal'le beraber.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.